Ben Bülent Konca, Gülçek Kimya ve Uçan Yağlar'da satış pazarlamadan sorumlu genel müdür yardımcılığı yapıyorum.
Bu yıl yedincisi düzenlenen Uluslararası Kozmetik Kongresi ile ilgili genel görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bir kere birincisinden yedincisine kadar bu organizasyonun içerisinde şirket olarak olmak ve KÜAD'ın yönetim kurulu olmak, yönetim kurulunun içerisinde olmaktan mutluluk duyuyoruz. yedinci Kozmetik Kongresi kendi yapısının içerisinde bu sene içerisinde yükselen trend olan multifonksiyonel kozmetiği seçti. Bununla beraber içerisinde trendler, pazarlama, ambalajlarla alakalı birçok keyifli sunumlar ve ekonomik tarafından da incelediğimiz bir platform haline geldi. Her geçen sene de katılımcımız ve misafirlerimiz artıyor. Bundan da büyük mutluluk duyuyoruz. Bu sene multifonksiyonel kozmetiği dostlarımızla ve sektörle paylaşıyoruz.
Bu yılın teması multifonksiyonel ürünlerle ilgili genel olarak sektöre dair söylemek istediklerinizi alabilir miyiz? Multifonksiyonel ürünlerin gidişatı, tercih edilmesi sebebi anlamında.
Tabii ki. Neden bu konuyu seçtikle başlayabiliriz? Biliyorsunuz regülasyonlarla alakalı ve gezegene karşı olan sorumluluklarımızla ve yenilenebilir enerji, sürdürülebilirlik, geri dönüşüm, bunlar çok önemli yerlere geldi. Bir de olayın ekonomik boyutu var. Artık e, nihai kullanıcı almış olduğu bir üründe daha fazla faydayı elde etmek istiyor. Hem tasarruf açısından, hem saklama koşulları, hem de seyahatlerinde daha kolay yanında e, bunlarla beraber mobil hale gelmek için bu tarz ürünleri seçiyor. Günümüzün kozmetiğinde Türkiye çok ciddi bir rakamlara erişmeye başladı. Hem üretici olarak on bin üreticimiz, elli bin tane patentli ürünümüz var. Bununla beraber yıl sonunda üç nokta üç milyar dolar gibi bir hedefimiz de var. Bunun içerisinde bir dinamizm de var. Her sene kendimizi tekrar etmeden tüketiciye daha kendisindeki farklılığı, ayrıcalığı hissettirecek ürünlere gidiyoruz. Multifonksiyonel kozmetikte bu claimlerden önemli olanı. O yüzden bu ana başlığı seçtik.
Startuplara ve bu alanda kariyer yapmak isteyen genç arkadaşlarımıza tavsiyeleriniz nelerdir?
Bu burada olma sebebimiz aslında bu tavsiyelerde bulunmak, onlarla keyifli zaman geçirmek bizim için çok önemli. Bence network'te kalmaları, teknolojik ve regülasyon olarak kendilerini hep hazır hale getirmeleri ve gerçekten hedef pazarları, hedef ürünü ve marketingle konusunda da kendilerini geliştirmelerini ve gerçekten profesyonel destek almalarını çok rica ediyorum.
Teşekkür ederiz.